Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin şöyle bir tokalaşalım. Epeydir de tokalaşmıyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere civciv ve tavuklarımızı sonunda kurtardık. Sonunda başardık, kurtarmayı başardık. Nasıl zor oldu. Çünkü sizin görmediğiniz ama kümeste gerçekten de sıkıntılı günler geçiriyoruz. Hatta bu süreçte bizim oğlan bile rahatsızlandı. Bizim oğlanı kurtarma ihtimalimiz bilmiyorum ne kadar çok. Biz bütün tedbirlerimizi aldık. Hemen aynı gün başladık ama...
Öyle mi şimdi? Bu şey değil de.
Neydi?
Hı. Yani şimdi
Bu tavuk ve civcivleri ölümden kurtaran mucize ilaç. <laughs>
bu cüzeyle.
Civcivlerimiz, öbür civcivlerimiz, sürü içerisindeki tavuklarımız, kaybetmeye yakın hayvanlarımız. Tüy dökümlerinde her zaman karşılaştığımız en büyük sıkıntılardan biridir. Aşı yaptıktan sonra bir de mevsim geçişlerinde hayvanlar tüy dökerken enerji kaybı yaşarlar. Enerjileri toparlayamadıkları zaman ise ölümler başlar arkadaşlar. Bağışıklık sistemleri düştüğü için hastalanmaya başlarlar. Biz bu süreçte bu yıl çok şükür civciv ve tavuklarımızı kurtarmayı başardık. Peki nasıl kurtardık? Bu arada Gogo'yu da merak eden arkadaşlar için Gogo'yla bir video gelir diye düşünüyorum ama ne zaman bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz inşallah. Hadi gidelim ve başlayalım.
Penicillin.
Şimdi bu oğlum normalde on kilo, bak on kilo hayvana
Evet.
bir milim olması lazım da bu sıfır beş e, ağır vakalarda ölürüm de. Şimdi bu şeye getirip bir tane vurayım hele.
Kime?
O boynu çıplak hasta ya.
Ha bizim şey diyorsun. Bizim oğlanı diyorsun da bizim oğlanı da nasıl yakalayacağız? Orada mı bizim oğlan? Biraz rahatsız bizim oğlan. Hayırlısı bakalım.
Acayip bir enfeksiyon almış baksana hayvana.
Ha. Tüy dökü ihtimali var.
Zehirlenmiş olabilir ha.
Arkadaşlar bizim oğlan sıkıntıda.
Ya zehirlendi. Bismillah.
Kursağındaki dikkat et baba, yemi de sindirememiş iki gündür ya.
Yetler.
Kursağı bak full dolu da bu, bunun işi çok zor.
He?
Bunun işi zor değil ama kursak dolu da sindirememiş ki kursağını. Zehirlenmiş olabilir ha.
Zehirlenmiş mi ya? Zehirlenmiş oğlum.
Öyle görünür.
Yoğurt erimede getir biraz ağzına bağım yedirebilirsen. Yoğurt şey edebilirsin. Yoğurt bozar şeyi. Zehirlenmiş oğlum ya.
Bana da şey olmuş zaten. Bakalım da. Vurduk değil mi şu an? Şey?
Ha ona vurduk. Getir. Tut. Bırak götür.
Değerli kardeşlerim, bizim oğlan, üzülerek söylüyorum ki gidici. O yüzden yapacak bir şey yok. Birdenbire oldu. Dün öğlen bu vaziyette gördük.
Turp gibi hayvandı işte. Kapıda dolaşırdı. Hayallerimiz iptal abi. Nasip kısmet. Her şey nasiptir. Nasip olmadı mı olmuyor. Biz gerekli bütün tedbirleri aldık.
Bu şu ayağı kalkamıyordu. Bak şu ayağı iltihaplanmıştı. Dur sana göstereyim. Dur şey. Bir yere mi çarpmış ne? Burası var ya bak. Bak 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 bak.
Hmm.
Bak işi çekildi bak. Ama bu ambuleydi. Bu buna iyi geldi.
Penisilin işe yaradı yani.
Penisi işe yaradı. Buna da bugün buna son. Bugün buna son. Zaten toparladı. Böyle kalın etinden de şeye vereceğim. Deri altı vur vereyim. Dur, dur kızım dur, dur. Dur.
Direkt şey ete vuruyorsun o zaman.
He direkt ete vereceğim ya. Deri altı da vurabilirsin de. Heh, hadi.
Bizim oğlan biraz problemli hayvan arkadaşlar. Kurtaramayabiliriz. Üzülerek söylüyorum.
Yığılmış buna bir tane yine vurdum. Şimdi temizlik yapacağım. Şimdi bak.
Elindeki ne? Vanidon mu?
Bu vanidon bu şey tamam mı? Bak. Hayvan şey olmuş sen de adını. Dur şimdi. Aslında normalde bunu her gün yapmak lazım da bu tip vakalarda da.
Hmm.
Bak şimdi.
Gogo
Bak şimdi.
dolmuş.
Şimdi bunu tut bana vereceksin onu.
Kulak çöp, çöpü Vanidon'la.
He. Bak buradan böyle yoksa getiriyorsun.
Parmakla bastırıyorsun.
Şimdi bak şimdi. Bak ama bak dolmuş bak gördün mü bak. Bak bak gör, dolmuş.
Hmm.
Ver onu. Bak bak. Bak. Bak bak.
Evet. Hayvanı bu şekilde kurtardık.
Hı.
Heh.
Arkadaşlar bu işlemi yaparken dikkat edin.
Ya bak.
Hı hı. Boğazı dolmuş zaten hayvanlarımız solunum.
Bak şimdi atar şimdi onu.
Hmm. Solunum sıkıntısında genelde bu şekilde ölen çok oluyor.
Heh. Nefes alamıyor daha.
Ama nefes alıp alamayıp ölüyor.
Şimdi bu bir iki dakika sonra artık rahat diyeceğiz.
Tamamdır ha.
Şimdi hafif biraz içeri gitti ya, onu atar şimdi.
Hmm.
Şimdi rahatlasın biraz. Şimdi şey oldu ya, bak nefes alıyor bak.
Şimdi kendine gelir o ya. Hmm.
Kızım ya su iç su.
Tamam, gerisi onda.
Heh, güzel gördün mü?
<laughs> İyi iyi.
Bayağı dolmuştu ya.
İçine dolmuş.
O şeyden var ya penisilin. Penisilin de iyi gelir. Bir tane vurdum ha.
Ne etmişsin baba? Evet Gogo. Aferin Gogo'ma. Bu tarz solunum sistemi sıkıntıları olan arkadaşlar bu dediğimiz uygulama yapabilir ama dikkatli olmaları lazım. Boğulabilir hayvan. Çok hızlı olacaksınız. Çok fazla bekletmeden hemen temizleyip bırakacaksınız ki hayvanı Allah göstermesin boğularak ölmesin. Böylece güzel bir tedavi yöntemimiz olan iki tedavimizi de gördünüz arkadaşlar. Gogo'nun boğazını temizledik. O işlemi herkes yapmamalı. Ama yaparsanız da dikkatli hareket etmelisiniz. Diğer yandan kurtardık, evet, civcivlerimizi, tavuklarımızı kurtardık birçoğunu. Ancak sadece tek sıkıntımız bizim oğlan. Onu kurtaramama ihtimalimiz var. Sürekli dışarıda gezen horoz ve tavuklarda bazen zehirlenmeler olabilir. Bunlara o yüzden dikkat etmemiz gerek. Ki biz zehirlendiğini düşünüyoruz. Çünkü sağlam bir genetiği var. Bir kel oğlan ve bu kel oğlanın bu kadar basit bir şekilde kaybetmek hiç mantıklı değil. Kursağındaki şeyler duruyor. Biz gerekeni yapacağız arkadaşlar. Umarım kurtarabiliriz. Yani ameliyata bu kadar gidebilir bu iş. Yapılan tedaviler karşılığında çok şükür kurtarabildik. Doğal çözüm değil bu yapılan tedaviler bu arada.
Bugün sizler gördüğünüz bütün tedaviler arkadaşlar tamamen kimyasal yollarla yapılan tedavilerdi. Ama nasıl kurtardığımızı da bilmenizi istedik. Çünkü şu ara çok fazla hastalık var kümeslerde. Bunlara çok dikkatli bir şekilde dediğimiz penisilin iğnesiyle tepki verebilirsiniz. Şu tüy değişimi zamanında çok detaylı ve önemli detaylardı bunlar. Umarım faydalı ol- olmuştur diye umut ediyorum arkadaşlar. Benim canım cüce koşinim. Vayandot kırmasıyla çiftleşmeye başlamış. Daha doğrusu kur falan yapıyor da acaba atlayabilir mi diye düşününce pek de atlayabileceğini zannetmiyorum. Biraz zor işin canım benim. Ha, toz toparlak seni. Tavuklar ve diğer sürü üyeleri bu hastayı tanır ve onu sürü içerisinde dışlamaya başlarlar. Maalesef bizim oğlan dışlanan tarafta bu ara. Hasta olan kafeslere her gün yem takviyemiz.
Bu artan şey var ya. Ben zayi etmiyorum böyle şey yapıyorum. Bulamak şey yapıyorum. Bu soğuk havalar başlıyor ya.
Evet.
Hayvanlara biraz şey vermemiz lazım.
Enerji almalar lazım.
Ya bir de onu unutma, iç parazit kürü geldi.
Tüy dökümü de var. Hmm.
Hayvanlara kış gelmeden iç parazit. Aa, Gogo.
<laughs>
Aa.
Gogo baby.
He. Gogo'nun nefesi açıldı, gördün mü? Nefes alamıyordu. Şey nereye gitti? Zerze.
Göremedim ki.
Allah. Ah. Ulan getirdi ben buraya tökeyim.
<laughs> Hay maşallah.
Bunlara bak. Şeref olur, şeref olur. Bunlar üşümedi böyle.
Bir tarafta hayat kaybederken bir tarafta hayat devam ediyor arkadaşlar. Gogo, Gogo yeselim tıraşalım, Gogo. <laughs> Evet, böylece gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hasta olan tavuklarımızı ve civcivlerimizi aslında bu şekilde kurtardık.
İşi şeye illa yapacağım da.
Ne o?
Köpekler olanlara
Ha, yine devam ediyoruz yani.
bu iki buçuk litre, bu iki buçuk litre bu.
Hmm.
Şimdi iki litrelik ilaç yapacağım. Bir litresini o şeye koyacağım kabına.
Evet.
Ee, yarım litresiyle de yine ilaçlı su yapacağım ki cücüklere takviye vereceğim. Yani hasta olmayanlara iki litreye.
iki litre üç milim.
Yani o yeterli olur da. Heh. Bu yeterli.
Suyumuza ilacımızı ekledik. Bidonumuzun kapağını kapatıp kapatmadan mı çalkalayacaksın baba?
Şey mi?
İyice karıştırılacak.
Bunu karıştıracağım şöyle. Bunu yerine koyalım. Şöyle. Şöyle. Ulan ne?
<laughs>
Bunlar da yani şey, şey denizli horozu diye geldi ama
Denizli'de. <laughs> Hiç deniz doğrusuna benzemiyordu.
ben anlamadım gitti. Bunu ne diye yollamış.
<laughs> Can sağ olsun, hediyelere açık.
Bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Canım. Pony, bizim oğlanı kaybediyoruz. Arkadaşlar yanımda durduğunuz için, destek olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir yandan kurtarırken bir yandan kaybetmek kötü bir duygu. Kimi hayvanlarımızı kurtarabilmek bilirken kimilerini kurtaramamak çok sıkıntılı bir duygu. Umarım sizler yaşamazsınız bu duyguları. Bizim oğlan hepimiz çok seviyorduk. Maalesef yavaş yavaş gidici görünüyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.